El-lem'atu thâmine, sekizinci lem'a. Unzur, bak. İnnemâ yüşâhed minel rızk el müvezza alel murtazıgîn ala kadri hacatihim. Rızka muhtaç olanlara ihtiyaçları miktarınca dağıtılan e, rızık e, bir tarzın yunasibu e, külle vahid vahid minhum, o, o, öyle bir tarzla bu rızık gönderiliyor ki her birinin e, durumuna münasip bir şekilde, her birinin ihtiyacına göre. Ve hâzer rızkul âm fi hâzir rahmetil vâsiatil meşhûde, e, bu meşhud geniş rahmet içinde bu umumi rızık, bütün mahlukatın rızka ihtiyacı var. Rızıkları rahimane gönderiliyor ve biz bunu gözle görüyoruz. El mutadammine litteveddüd ve taarruf. Bu şekilde rızkın gönderilmesi teveddüt ve taarrufu, yani perde-i gayb arkasında bir zat var. Kendini bunlarla tanıttırmak ve sevdirmek istiyor. Ve hâzihi rahmetul vâsi'a, bu geniş rahmet, fi hâzihil inayeti tamme, bu tam inayet içinde bu geniş rahmet, el mutadammina lit taltif vel ikram, bu da taltif ve ikramı tazammun ediyor. Cenab-ı Hakk'ın her şeyi kuşatan rahmeti, tam bir inayetle her bir varlığın ihtiyacının verilmesi, bu da Allah'ın taltif ve ikramda bulunmasını iktiza ediyor. Yani demek ki bir taltif var, bir ikram var. Allah bu şekilde veriyor. Ve hâzihil inayetul meşhude, ve bu gözle görülen inayet, fi hâzihil hikmetil âmme, bu umumi hikmet içerisinde, el mutadammine lil kast ve şuur. Bu kast ve şuuru tazammun ediyor. Yani her varlığa ona münasip rızkın gönderilmesi elbette özel bir inayeti gerektirmekte. Mesela et yemeyen birisine et ikram etmek ikramdır ama inayet değildir. Allahu Teala her varlığa ona münasip rızık gönderiyor. Burada hem rahmeti var, hem ikramı var, hem de inayeti açıkça görülüyor. Ve hâzihil hikmetul meşhude fi hâzel intizamil meşhud. Bu gözle görülen intizamla içinde gözle görülen hikmet.
Ve hâzel intizam fi dımni hâzil musakhariyetil meşhude ve bu gözle görülen musahhariyet zımnında bu intizam, bunun gayet düzgün bir şekilde olması. Mesela gece gündüz o kadar düzgün bir şekilde geliyor ki takvimde bir yılın bütün günleri belli. Güneş hangi vakitte doğacak belli. O sene içinde hangi günde ay güneş tutulacak belli. Bu gözle görülen bir e, nizam, intizamdır. Ve hâzil musakhariye fi dımni hâze teanuk ma'a tecavüb. Yani alemdeki varlıklar birbiriyle e, muanakada bulunuyor. Birbirine böyle sarılıyor. Birbirinin ihtiyacına cevap veriyor. Bu manada bir musahhariyet var. Her biri kendine verilen görevi yerine getirmekte. Ve fi dımni hâze tesanut, bu tesanütün zımnında ma teavun, yardımlaşmayla beraber fîmâ beyne eczail kainat, kainatın eczası arasında bütün bunlar gayet net bir şekilde görülmekte. İşte bütün bunlar hatemun has, özel bir hatemdir. Ee, şu zata özel bir hatemdir ki bimen huve rabbu külli şey, o her şeyin Rabbidir ve mürebbi külli şey, her şeyin terbiyecisidir ve müdebbir külli şey ve her şeyin müdebbiridir. Yani her şeyin tedbirini gören odur. Ve sikke mahsusa, bütün bu bunlarda mahsus bir sikke vardır. Kime mahsus bir sikke? Bimen, o zata mahsus bir sikke var ki eşşems vel gamer ve nucum musahharatun bi emrihi. Güneş, ay, yıldızlar onun emrine musakhardırlar. Musakhar yani onun emrine itaat halindedirler. Onun emrini yerine getirirler. Ellezî ahsene külle şeyi halaga, ki o zat yarattığı her şeyi güzel yaratmıştır. Ayet-i kerime. Ve diğer ayet İzâ erâde şey'en en yegûle lehu kün feyekûn. Ve o bir şeyin olmasını murad ettiğinde ol der, o şey de meydana gelir.